Hazreti Allah Celle Celaluhu Davud Peygamber'e şöyle seslendi, şöyle talimat verdi, şöyle emretti. Dedi ki Davud, kulum Davud, beni sev, beni sevenleri de sev, beni kullarıma sevdir. Üç şey. Beni sev, beni sevenleri de sev ve beni kullarıma sevdir. Davud Peygamber dedi ki ya Rabbi seni seviyorum. Sana, senin sevgine layık olmaya gayret ediyorum. Seni sevenleri de seviyorum. Ama seni kullarına nasıl sevdireceğim ben? Metodunu bana söyler misin? Bana bir yolunu öğretir misin ya Rabbi? Dikkat ediyor musunuz? Allah sizden onu sevmenizi istiyor. Allah'ın sevgiye ihtiyacı yok, sevgi muhtacı da değil. Onun istemesinin sebebi sizin sevginizden istifade edip bir iş yapması değil. Çünkü sevgi Allah'a şükrün bir ifadesidir. Hamdin ve şükrün bir yansımasıdır. Seviyorsan hamd ediyorsun. Seviyorsan şükrediyorsun. Seviyorsan sevdiğinin yoluna uymaya çalışıyorsun. Seven sevdiğine itaat eder. Seven sevdiğinin haliyle hallenir. Ona benzemeye çalışır. Hocam biz Allah'a nasıl benzeyeceğiz? Haşa. Allah'a benzemek değil de Allah'ın ahlakını, diyor ya 300 veya 300 küsur Allah'ın ahlakı var. Yani sevdiği huy var. Cömertlik işte, kanaat, affedicilik bunlardan biri. Hatta bu cümleyi kullandığında sevgili Peygamberimiz bu cümleyi kullandığında Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Hazreti Ebubekir diyor ya Resulallah, Allah'ın o ahlakından, sevdiği ahlaktan bende hiç var mı diyor. Sende hepsi var diyor. Kamil budur işte. Kamil oldur ki Kur'an onun hakkında ayet indir. Ya eyyetühen nefsul mutmainne. Ey doygunluğa, zirveye ulaşmış nefis. İrci'i ila rabbike radiyeten mardiye. Allah'a dön, o senden memnun, sen ondan memnun. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Kullarımın arasına gir, kullarımın arasına gir, cennete gir. Hazreti Ebu Bekir kemalin bir örneğidir. Onun için kemal, akıl Kamil akıl ne felsefe koridorlarında dolaşmaktır, ne binlerce örnek getirmektir Allah'ın büyüklüğüne dair. İman etmek, samimi olmak, dürüst olmak ve insanlara faydalı olmaktır. Kemal bu. Allah bizlere bu kemalliği nasip etsin. Ondan istifade etmeyi nasip eylesin. Hazreti Davud sordu, Ya Rabbi seni seviyorum. Seni sevenleri de seviyorum da seni kullarına nasıl sevdireceğim? Bana bu konuda bir talimat, bir emrin var mı ey Allah'ım, ey Rabbim diye sordu. Allah şöyle buyurdu. Ey Davud, kullarıma verdiğim nimetleri hatırlat. Nedir nimet? Konuşmak, görmek, yürümek, koşabilmek, tat almak, duyabilmek, anne, baba, evren, güneş, hepsi nimet insanoğlu için, görebilen için. Görmeyen için ise nankör olan insan için hiçbir nimet yok ki. Allah bana ne verdi ki diyor. Ne verdi ki bana? Allah verdiklerini alsa ne yapacaksın peki? Bir insana deseniz ki iki gözünü ver, bütün İstanbul'u sana vereyim. Hanginiz verirsiniz Allah aşkına? Hangimiz veririz? Hiç kimse. Bütün ya İstanbul derken küçük bir şey, ufak bir şey değil İstanbul. Gözümüzün nuru. Yani kalabalık, her şey var içinde. Sana tapulayalım dese, iki gözünü alalım dese diyeceksiniz ki kardeşim benim gözüm bende kalsın, İstanbul'un da yerinde kalsın. <laughs> Başımın tacı yerinde kalsın. Onu gözle görmek istiyorum dersiniz. Deriz. Kişi bu nimetlerin farkında olursa küfran-ı nimette olmaz, şükran-ı nimette olur. Şükür etmek nimette fazlası gelmesin demek değildir. Şükür aynı zamanda le in şekertum le ezidennekum ve le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz artırırım diyor Cenab-ı Allah. Azaltırım demiyor ki. Allah nimetini artırır. Şükretmek demek tamam yetti bu kadar. Hayır, daha fazlasını Allah veririm diyor. Allah Davud'a şöyle dedi. Benim kullarıma ne nimetler verdiğimi söyle ve merhametli, çok merhametli davrandığımı onlara anlat ki onlar benim kadru kıymetimi bilsinler. Allah size bereketiyle tecelli etmek istiyor ki size bunları gösteriyor.